Adalet ve Kalkınma Partisi grup önerisi üzerine Saadet Partisi grubu adına Sayın Mahmut Arıkan, süreniz üç dakikadır. Buyurun Sayın Arıkan.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün Saadet Partisi olarak ilk grup toplantımızı gerçekleştirdik. Uzun bir aradan sonra mecliste bir araya geldiğimiz değerli milletvekilleri ile çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çalışmalarımızın, grubumuzun hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Tabii iç tüzük gereği mecliste grubu bulunan partilerin yasama konusunda kanun teklifi ve çeşitli önergeler verme gibi bazı yetkileri var. Maalesef iktidar partisi muhalefet gruplarının önergelerini reddetme konusunda oldukça mahir. Muhalefet partileri çeşitli önergeler, kanun teklifleri meclisimize sunuyorlar. Bunların neredeyse tamamı milletimizin faydasına olacak olan konular. Fakat ne hikmetse iktidar muhalefet partilerinden gelen tekliflerin tamamını reddediyor. Niçin reddediyorsunuz? Niçin bu milletin faydasına olacak şeylerin sırf siyasi köşe kapmacanızdan dolayı önüne geçiyorsunuz? Bakınız değerli milletvekilleri, muhalefet parti gruplarının milletvekilleri de milletin iradesiyle buradalar. on beş Temmuz'un arefesinde milletin iradesinin önemini anlatmaya bu meclis kürsüsünden eminim ki gerek yok. Milletin iradesinin önemli olduğunu biliyorsunuz fakat umursamıyorsunuz. Şimdi önümüze bir torba yasa geliyor. Bunun ne kadar eleştirildiğini biliyorsunuz. Alakalı alakasız her şey bu torbaya dolduruldu. Üzerinde hak edilen tartışmalar yapılmadan meclisten de geçiyor, geçecek. Böyle böyle yasama kalitesi maalesef düşmekte. Sayın milletvekilleri, burada görüşülecek hususlar aceleye getirecek konular değildir. Bu konular üzerinde sağlıklı müzakereler yapmak milletimizin faydasına olacaktır. Beştepe'den gelen talimatlar bir torbaya konuluyor. Bunlar bir yasa kisvesine büründürülüp meclisimize sunuluyor. AK Parti grubu marifetiyle de bunlar yasalaştırılıyor. Bu durum milletimizin iradesine ket vurmaktır. Bu yüce meclis, bu gazi meclis birilerinin talimatı ile çalışamaz. Bunun aksini iddia eden milletimizin iradesine ihanet ediyor demektir.
Bu hatalardan derhal dönülmelidir. Bu hatalar bu, bu yapılırken birilerinin talimatı öbürlerinin tavsiyesiyle değil, Gazi Meclisimizin milletin vekillerinin ortaklaşa çalışması ile çözülmelidir. Bunun içindir ki bu konular üzerinde ciddi müzakere edebilecek bir meclis yapısına ihtiyaç vardır. Mecliste gündem çok yoğun. Torba yasa var. Önemine binaen ifade ediyorum. Emekli zammı meselesi var. Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu ile
Tamamlayın lütfen.
değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi var. Uluslararası anlaşmalara dair kanun teklifleri var. Bunlar meclisimizin gündeminde. Enflasyondan sığınmacı sorununa, dış politikadan hukuksuzluklara kadar üzerinde müzakere edilecek birçok konu bulunmakta. Genel kurulumuzun bu konulara dikkatle eğilerek çoğulculuk ve katılımcılık esasına uygun çalışması elzemdir. Şimdi burada meclisi erken tatil etmek birilerinin faydasına olabilir fakat milletimizin faydasına olmayacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına noter olarak değil, bir milletin iradesinin tecellisi olarak olarak millet için çalışmaya devam etmelidir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.